Arkadaşlar ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber My Restaurant'ın üçüncü serisini çekiyoruz. My Restaurant çok ilgi gördü. Önceki videomuz otuz like ve e, bayağı bir görüntülenme aldı. Devamı gelsin diye yorumlar da atıldı. Biz de devamı getirmek istedik Emin'le. Emin gördüğünüz gibi el sallıyor. Zaten Emin'in sesi fazla gelmiyor. Emin hadi başlayalım. Şu ağaca çıkılabilir. Aa, ağaca çıktım. Emin ağaca çıktım. Neyse boşver. Şöyle. Açalım aç abi aç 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 aç. Benim buralarda bir şey var mı ya? Aa. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamı istiyorsanız bu videoya tam tamına yirmi like gelmesi gerekiyor. yirmi like da devam. yirmi like gelmesi yok. Şunların siparişlerini al. Şöyle. <clears throat> Gel gel. Hmm. Sabah sabah video çekiyoruz ya. Allah'tan benim mikrofon vardı, yakından dibime giriyor mikrofon, öyle ses çıkıyor. Normalde iyidir kardeş. Şöyle. Hı, aynen. Öyle geliyorlar bazen. Aynen aynen, onlar bayağı para veriyor. Şimdi şuradan gidelim, tamam mı? Şunlardan birkaç tane daha alalım. Sırf V I P yersi çok güzel olur. Tamam mı? Bak ben şuna bak, hayatımda en gıcık olduğum şeylerden birisidir. Bir şey alırsın, tam bir tane kaldığında biter. Tam oraya yetiştireceğim, bir tane kaldığında biter ya. <laughs> Oğlum keşke oyunda bahşiş vermek gibi bir şey olsaydı. Yok lan, nereye vardır. O bit. O, o bir tane oyun kanka.
Aynen. Dolu değil mi? Kaç para verdin? Allah. Önceki önceki bölümde de bana da öyle bir şey olmuştu. Bu arada arkadaşlar şuradan şu an kartlara önceki bölüm çıktı. O kartlardan önceki bölüme gidip izleyebilirsiniz. Önceki bölüm çok güzel şeyler yapmıştık. Efendim. Bu oyun valla sekiz yüz bölüm sekiz yüz bölüm sürüyor muymuş böyle? Bitirene kadar chat, o zaman bu oyunu bitirene kadar durmuyoruz. Aynen. Aynen aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört. on dört.
Şimdi şu yan komşu nerede o? Boş ver. Şöyle. Ee, aynen benim de bitmiyor. Bulaşık bitirmiyor, olmuyor. Bulaşıkta sonsuzluk güç var. Herkes çıkar mı abi? Bir çıkabilir misiniz lütfen? Bir çıkın lütfen. Allah için bir çıkın ya. Benim şu an şu paraları almam gerekiyor. Videonun başlığı, başlığını da koyayım. Videonun başlığı da yok da. Ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar ben şey yapacağım ya. İkinci katı alacağım. Yani bu videonun, bu serinin daha fazla devamı gelmesi istiyorsanız yirmi like, yirmi like gelmezse bitiyor. Bu arada ee, çok sinir olacağınız bir şey var. Bunların hepsini sökeceğim. Şimdi fark ettim, bomboş şeylerle uğraşıyormuşuz.
Geliyorum. Şöyle. Şunları da bir satalım. Tamamdır. Güzel para geldi. Güzel para geldi. Geliyorum. Senin yanına doğru. Emin'in ne kadarı var? dört yüz otuz yedi dolar. Emin'inki hangisiydi? Emin kayboldum artık. yedi kanka. Kanka. Y-, tam yedi. yedi kat oyunu bitiyor. on kat mı? Kardeş sen neredesin ya?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna daha fazla bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresimiz ve benim Instagram'ım var. Onlara da bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani üç üçüncü bölüm gelmesini istiyorsanız şey pardon dördüncü bölümün gelmesini istiyorsanız artı yirmi like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.